Merhaba arkadaşlar, bugün doktor kontrolüm var. Çok heyecanlıyım. Uzun süreden sonra doktora gidiyorum. Bana dua etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my
Çek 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 çek. Çok acayip yapışmış İbrahim. Evet, bastır benim elime doğru. Güzel. Bir kere daha. Bastır yavrum, elime bastır. Aferin. Şöyle kaldırıyorsun, tamam. Dur yavaş bir dakika. Evet, kaldır. Evet, bir daha. Güzel. Şu. Tamam, okey. Peki. Hadi bir oturalım bakalım. İyi misin? Böyle bir kal. Bir tık böyle doğru. Güzel. Peki. Bir de onu da yapalım. Tamam. Harika. Tamam. Evet. Şu dizini elime doğru kaldırır mısın? Bir kere daha deniyorum. Güzel. Şimdi bunu deneyelim. Oh süper. Tamam. Peki. Harika. Tamam. Şöyle döneceğiz, oturacağız. Tamam. Evet. Evet, oturabilirsin. Otur. Harika.
jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.